Merhaba arkadaşlar. Bugün perlite yetiştirdiğimiz anaçlardan çilek fidelerimizi ektik. Gördüğünüz gibi. Gayet de güzel oldu. Bir perlite 6 tane delik açtık çaprazlı şekilde. Ve çilek fidelerimizi ektik. Çok güzel oldular. Şimdi size daha önceki çileklerimizi göstereceğim. Maşallah bunlar da gayet güzel verim yaptılar. Şu gördüğünüz arkadaşlar, hormonlu sanmayın bunu. Bu tozlaşma sorunundan dolayı böyle meyve bozukluğu oluyor. Yani hormon değil. Hormon verilmemiş. Gördüğünüz gibi. Ve bugün meyvemizden tattık bile. Şöyle göstereyim. Bakın arkadaşlar, çok güzel. Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere.